Bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta ilk videomuz Obby olacak. Obby'miz mega kolay Obby. Tabii ki ilk başta kolayı seçtim. Evet, bakalım başlıyoruz oyuna. Bir 50 level yapmayı düşünüyorum. Evet, buradan yürüyerek geçebiliriz. Atla, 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 atla. Tamam. Şuraya atla, şuradan atla, bitti. Tamam, şöyle, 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 şöyle. Kaçıncı level? 3 mü oldu? 4, tamam. Tamam, öldük. İlk kez öldük. Yanlışlıkla öldüm ya. Devam ediyoruz. 5. level. Bakalım burada neler olacak. Oh, geçtik son anda. Atlıyoruz. Bu da bitmek üzere, bitti. Bitti bu da. Bu da bitmek üzere. Bitti. Bak var ya. Hızlı bitecek sanki. Tamam, bu da bitti. Nasıl olacak? Buralarda değme varmış, tamam. Çünkü bazı levellerde değme olmuyor. Değmeden geçeceksin oralardan. Evet, devam ediyoruz. 12. level yapma, ucundan kaçtı. Niye? Oğlum kolay aşağısında da kolay kolay modu aç yazıyor lan. Tövbe. Bak bir şey oluyor. Lan. Atlamayacağım ya. Evet, şöyle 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 şöyle. Tam biraz kolay levelleri yapamıyorum niyeyse. Evet, burada taktik bu. Burada. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Hangisi? Bu değil. O zaman bu. Devam ediyoruz. Evet. Bakalım. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Böyle bir yerimiz var. Buraya atlayacağız. Şu pembe şeyler sanırım. Onlar yüzünden ölüyoruz. Buradan geçiyoruz düzgünce. 19. level.
20'ye gelmek üzereyiz. Şöyle şöyle atlayalım. Bitti. Anam öldük. Öldük. Lan yapma. Abi orada aralık mı vardı? Ana geçmişim. Evet, burada dikkatli olmalıyız. Sırada yok. Çok iyi. Akrobatik hareketler yapıyorum ben niyeyse ya. Tamam. Şu anda hedefimizin yarısına ulaştık. Bakalım. Belki arkadaşlar 100'e kadar da yapabilirim. Ya hatta 75 olsun ya. Devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar Brawl Stars da gelecek yakında. Seviyor musunuz bilmem ama gelecek yakında. Evet, devam ediyoruz. Şimdi 29 30'a geleceğiz şimdi bu levelden sonra. Ve biraz az kaldı. Yarısına ne zaman ulaşacağız? Çoktan ulaşmışız. Evet, devam ediyoruz. Checkpoint aldık. Öldük. Neyse devam edelim. Ya oğlum yapma ya. Evet, devam ediyoruz. Öf. Bakalım neler olacak. Olmadı. Geçemedik. Abi anlamıyorum. 35 leveli ben 5 dakikada geçtim. Ama anlamıyorum. Burası niye böyle? Elim mi kayıyor ne oluyor? Geçtik. Tamam hadi hadi. Daha bu yapılacak da arkadaşlar. Ben tamamını bitireceğim yani. Birkaç bölüm sürecek tabii ki.
Şuradan şöyle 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 şöyle. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Buraya kadar izlediysen sıkı takipçisindir. Devam ediyoruz. Buraları beni sıkıntı ediyor ama. Evet, devam ediyoruz. Kaç kere devam ediyoruz dedim acaba. Arkadaşlar bitene kadar sayın bakalım kaç kere devam ediyoruz dediğimi. Yazın yorumlara. Şimdi devam ediyoruz. Atla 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 atla, hadi bit ya. Burayı ben çok önceden görmüştüm. Ana. Demek ki yanlış oldu değil mi? Tamam, şöyle bir akrobasi yaptım ama olmadı. Yok abi, burası zor. Vallahi da billahi da zor. Şöyle. Ama geldik, yaklaştık 50'ye. Şöyle bir 25 kaldı ama derken düştük. Sonda düştüm. Evet. Arkadaşlar 50 abone olduğumda canlı yayın açmayı düşünüyorum. Ama düşünüyorum tabii ki, kesin değil. Brawl Stars canlı yayını. Evet, buradan atlaya... Oo, ucundan ucundan. Evet, burada taktiğimizi uyguluyoruz. Devam ediyoruz ve böylece. Tamam, sonuncusu. Geçtik. 51 oldu. Burası çok kritik işte. Abi öyle bir geçmişiz ki baksan şuna. Yukarıya geçtik. Artık ve kalan level. Ama bu niye bu kadar kolaydır? Devam ediyoruz. 55. aşama geldik. Şuralara değince ölüyoruz sanırım. Aynen, denemek için yaptım. Çok kolay o zaman. Biraz zor yapsalardı ya.
60. Seviyeye geldik neredeyse. Şu levelden sonra geldik. Geldik. Aha. Öldük. Aynen. Ölüyoruz. Bam bam. Atlamaya da yetmiyor derken öldük. Devam edelim. Bak biraz güzel olursak hemen bitebilir bu video. Şöyle atlama yok mu? Ya da direkt mavileri zaten. Aa. Pembe pembe sonra böyle mi? Yok, pembe. Kek. Bitti. Şöyle 62'deyiz. Bitmek üzere. Hedefimiz 75'ti. Evet, devam ediyoruz. Burada nasıl oldum lan ben? Şu rozet yüzünden mi verdi? Oğlum o kadar çok rozet var ki. Devam ediyoruz. Neyse. Oğlum bak. Yeter Ahmet. Niye devam ediyoruz diyorsun yarım saattir ya. Kendimi tehdit ediyorum sana. Aman. Neyse. Şu anda altıma baktığım için korkuyorum. Düşünsene şu obiyi gerçekten yapıyor. <laughs> Şaşar kalırsın. Evet, son 5 level. 4 3 2. Abi yapma. Abi. Yok olmuyor bunlar. Ve son level. Bunlara değmeden ve arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.